Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Evet, bugünkü burcum Yengeç burcu, yükseleni yengeç olanlar bu video karşınıza çıktıysa iki bin yirmi üç yılında bakalım sizleri neler bekliyor, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Hacerle Tarot kanalımda e, iki bin yirmi üç Yengeç burcu ve yükseleni yengeç olanlar için tarot açılımlarım da mevcut. Hadi geçelim fincanımın dışına. iki bin yirmi üç yılında çok aktif olacaksınız sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar, çevreniz olarak da kendi içinizde, ailevi olaylarda etrafınız o kadar kalabalık ki kendinize e, artık e, verdiğiniz sözleri tutma vakti diyelim. Bunu çevrenizde görecek. Evet, şurada hemen çok net çıkmamış ama çok silik çıkmış. O yüzden gösteremeyeceğim. O yüzden yorumlamayayım da. Ee, çünkü sizin de görmeniz gerekiyor ama orada beş rakamı var, onu söyleyeyim. Ayın beşi olarak yorumlamak istiyorum. Yani beşinci ayda sizin e, dışarıya bir ferah yöneliminiz gerçekleşecek. İçim rahat etmedi, gene de yorumladım. Evet, bir sürü krizde uğraşmışsın. Kendini o kadar çok bunaltmışsın ki bildiğin çevrenle sılanmışsın. Asla yani ben bunu yapmam dediğin şeyleri yapmışsın. Merak etme, çevre olarak, ailevi olarak iki bin yirmi üçte bunların hepsini geri planda bırakıyorsun sevgili yengeçler. Evet, çok ağır bir döngüyü tamamlayacaksın, merak etme. Ve isteklerin, dileklerin o kadar rahat ve ferah ki iki bin yirmi üç yılında bunları gerçekleştirmen için birçok önüne fırsat çıkacak. Eğer ucundan tutarsan olmaması için hiçbir engel yok. Evet, devam edelim, fincanımızın içine geçelim. iki bin yirmi üç yılında sana güzel hediyeler var. Bu hediyeler işinle, kariyerinle ilgili. Maaşında, ondan sonra beklentilerinde sürekli yükselmeler, mutluluklar söz konusu. Hayatın gerçekleri bazen yüzüne tokat gibi çarpsa da geçmişte senin bu en güçlü, en iyi olmana sebep olmuş. Kimin ne halt olduğunu geçtiğimiz zaman dilimlerinin hepsinde görmüşsün. Sonrasında demişsin, demişsin ki tamam, sen e, insanlara iyilik yapmak zorunda değilsin sevgili yengeç. iki bin yirmi üç yılında da bunun farkını ortaya koyman lazım. Birilerinin demesiyle değil, kendin görerek yapman iyi olacak.
Ee, arada kalmaktan nefret ediyorsun ama iki bin yirmi üç yılında da iki sevdiğin kişinin arasında gelgitler yaşayabilirsin. Bu arada e, bir şeyleri sorgulamak tam da senlik. Ben neredeyim? Ne yapmaya çalışıyorum? Amacım ne? Yetebiliyor muyum? Sürekli kendinle hani böyle nasıl, ne edeceğim şeklinde konuşmalarım var. İçindeki o buhranlı bunalımlı zamanlar seni zaten çok fazla bunaltabilir. Birazcık kendini rahat bırakmalısın. Seyahat planların ki bu yurt dışı olabilir. Yurt dışı ile ilgili e, planlarım var. Eğer bu planları aşamaya getirirsen, açık konuşmak gerekirse önün berrak ferah açık değil. Sürekli bir köstek, sürekli bir köstek söz konusu. Dikkatli ol sevgili yengeç. Evet, şimdi ben fincanın dışında gözükmedi ama yine de burada da söyleyeceğim. beş rakamını görüyorsun. Ayın beşi olarak yorumlamak istiyorum. Yani beşinci ay, ayın beşinden kastım bu. Yanlış söyle, söylemde, tabirde bulunmayayım. Beşinci ayda hayatında yükselmeleri yaşamaya başlayacaksın. Sen kendinde hissedeceksin. Sadece bir kere değil. Bak şimdi fincanı hemen düzelteceğim. Birçok noktada beş rakamını göreceksin burada. Aynı şekilde burada. Tekrardan. Yani beşinci ay senin yükselmelerin için önemli bir süreç. Evet. Konuştuğum birisi var. iki bin yirmi üç yılında ilişkilerde artık flörtün, eşin karşılıklı kalben bir alışveriş, sevgi alışverişinden bahsediyorum. Ee, kişi ile ilgili, hani onunla değil de açık konuşmak gerekirse hani ailesiyle ilgili sorunlar boy verebilir, sıkıntı olabilir. Onları çözmeye yönelebilirsin. Tamam, e, işin, kariyerin bir noktada kafanda yarım kalanlar var. Bunları tamamlama girişiminde bulunacaksın. Hepsini aynı anda yapmaya çalışırsan üzgünüm, yorulup bunalıp geri çekilebilirsin. Sen öyle ya da böyle sevgili yengeç büyük bir döngüye gireceksin. İyi bir döngü ama bu. Yani sen bunu değerlendirdin, değerlendirdin. Diğerlerinde geç kalırsın. Ha, olmaz mı bir şeyler? Elbette olur. Ama geç kalmışlıklar seni birazcık görebilir. Ee, yükselmenizi istemeyen insanlar var. Aman dikkat, çünkü sürekli böyle e, sizi izliyorlar ya. Acaba nerede açık verecek bu? Ben bunun canını nerede sıkayım diye. Evet. dokuz görüyorsunuz. dokuzuncu ay olarak yorumlamak istiyorum. Çok güzel haberleriniz var. Mutlu olacaksınız. Bağlarınız güçlenecek. İkili ilişkileriniz, aile bağlarınız. Bununla birlikte gerçekten maddi olarak feraha eriştiğiniz e, ay diyebilirim iki bin yirmi üç yılı için. Evet. Önün çok açık. Değerlendirmek sana kalmış. Bu arada İlişki olarak yeni adımlar atacaksın. Ya yeni adım nedir?
Ciddi bir ilişkiye başlamak istiyorsan ferah ve tertemiz. Kalbin zaten o kadar rahat ki e, saf demeyelim de hani kötülük düşünmeyen bir yapıdasın. Ve bunun için önüne birçok güzel e, ilişki olarak da kapı açılacak. Yeni adımlar atacaksın. Bu yeni adımlarda e, öncü sen olacaksın. Artık kontrol senin elinde olacak. Ailevi konular sürekli ön planda olabilir. Korkmana ya da bunalmana gerek yok. Bu arada sevgili yengeçler, sizin için çok çok önemli bir sene, bunu söylemeden edemeyeceğim. Evet, hadi o zaman gelelim tabağımıza. Bakalım iki bin yirmi üç yılında tabağımız yengeçler için neler söyleyecek. Yükselmelerim var sevgili yengeç. İnsanları kendine imrendireceksin. Nasıl diyeceksin? Evet, birçok konuda yapamaz, bu bir şey olmaz dediği, hani insanların sana söylediği şeyler geri planda kalacak ve dediğim gibi hemen şurada göstereceğim. dokuz rakamını göreceksin, netleştireyim. dokuzuncu aydan itibaren bunlar başlayacak. Bir sarılma, iki bin yirmi üç yılında bir kavuşma mevcut. Gördüğünüz üzere tepede yukarıda. Rekabeti seviyorsun ama denginle rekabeti seviyorsun sevgili yengeç. Kalabalık ortamlara gireceksin. iki bin yirmi üç yılında aktif bir süreç olacak senin için. Aktiflikten kastım arkadaş ortamları, tatil, gezme, o şekilde. Çünkü e, insanların gözüne batıyorsun. Bu arada sevdiğin birinin iki bin yirmi üç yılında hamile olduğu haberini alabilirsin. E, şurada kenarda bir hamilelik mevcut. Gelelim dileğimize, isteğimize. İki ya da üç aşama kaydedecek sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar, isteğiniz, dileğiniz. Ve her aşamada da sınanacaksınız. Üzgünüm ama tek seferde değil, sınanarak bir şeylerin artık cebelleşerek üstesinden gelerek istekleriniz, dilekleriniz olacak. Ama er ya da geç tabii ki olacak. Son olarak evet, ailevi bir problem ee, sizin ikili konuşmada çözmeniz gerekiyor. Eğer dışarıya yansıtırsanız her kafadan bir ses çıkar ve bu yıl gerçekten sizin için ailevi olarak çekilmez olabilir. Bu problemi çözmek size kalmış. Tekrardan para, miras konuları iki bin yirmi üç yılında gündeme gelebilir. Evet, son olarak sıkıntıları, evet, bir tanesini atacaksın, diğeri gelecek, bir tanesini atacaksın, diğeri gelecek. Çünkü artık buna düzen böyle, döngü böyle diyebilirsin ama hepsinden de hani alnının akıyla çıkmak denir ya sevgili yengeçler. Alnınızın akıyla feraha çıkacaksınız. Sevginiz artacak, duygularınız artacak, ilginiz artacak. iki bin yirmi üç yılında birçok konuda e, öncü olacaksınız. Benim yengeç ve yükseleni yengeç olanlar için söylemek istediğim birkaç tane şey daha var.
Evet arkadaşlar, Merkür iki bin yirmi üçte dört kere gerileyecek. Bunlar ne zaman? Ocak, Mayıs, Eylül, Aralık'ta. Kesinlikle ve kesinlikle yeni başlangıç yapmamanızı tavsiye ediyorlar. Aman dikkat edin, başlangıç yapmayın. Örneğin evlilikle ilgili başlangıçlar, nişanlanmalar, evlenmeler, işte seyahate çıkmalar, imza atmalar, bir şey almalar, bir başlangıç olarak yürüyeceksiniz. Bu ayları tavsiye etmiyor astrologlar. Bununla birlikte Venüs retrosu Ağustos ayında gerçekleşecek. Evlilik için iyi bir zaman olmadığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı için Yengeç Burcu, yükseleni yengeç olanlar için kahve falım bilgilerim bu kadardı. Videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. İlginiz alakanız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yengeç Burcu, yükseleni yengeç olanlar için Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne ve videonun sonuna linki bıraktım. Ee, tarot açılımlarım mevcut. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız, unutmayın.